Wanesdex ekranlarına ve Marvel Future Fight'ın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Olayların ortasına bam gibi dalmasaydık iyiydi. Neden ilk önce Avengers çağrılmadı diye tepkisini koyuyor Thor. Buraya bizim gelmemiz gerekiyordu. Bu ne lan? Sen nesin ya? Kim geldi? Kara Panter. T'Challa. Thor, dünyanın seni korumana ihtiyacı var. Gerisini okuyamadım. Çok hızlı geçiyor ya konuşmalar. Yetişemiyorum. Tamam, Kara Panter gelsin ya. Black Bolt da gelmiş. Nice. Ekip toplandı galiba. Gelin lan. Oynamayı özlemişim ha. Oyunun hikayesini nihayet sizlere kaydediyorum. Daha önce birinci bölümde söylemiştim bunu kaydedeceğimi. Uzun bir süreç oldu ve siz videoyu önceki birinci bölümü çok sevdiniz. Galiba bayağı izlenme, istediğim gibi izlenme aldım. Dünyada neler olmuş? Tek bildiğimiz şey ortada devasa bir istila olduğu. Her neyse, tahmin ettiğimizden de korkunç bir şey olmalı. Müttefiklerimize ulaşmalıyız. Yer sallandı, ne oldu? Bu ne lan? Thor, şu Thunderbolt. Odin'in sakalı. Akıl alır gibi değil. Durumu inceleyelim bence de. Yürüyün beyler, yürüyün. Dünyayı kurtarmak bizim peşimizde. Tamam, gelin beyler, gidiyoruz. Oku takip et de biz oku göremiyoruz ki nereye gittiğini tam. Öyle olmasa iyiydi. Bol bol ara sahne eklenmiş. Kaptan Amerika. Ne yapıyorsunuz ya? İç savaş mı var? Ne oluyor? Bir saniye, siz müttefik değil miydiniz?
Ha. Şimdi anladım. İstilacılar gelmiş, doğru ya. Çok geç. Ne? Hayat belirtileri zayıflıyor. Asgard adına kim var orada? Gözlerim bana oyun mu oynuyor? Nasıl bir numara bu? İstilacılar. Ben bunlara Marvel Avengers Alliance'da bol bol karşılaştım da biraz şaşırdım. Tıpkı bizim gibiler. Kim olduğunu söyleyin taklitçiler. Oh T'Challa, biz bir hayli gerçeğiz. Sahte ya da gerçek. Yıldırımın gazabından kaçamayacaksınız. Kaptan Amerika için. Öldü mü lan? Saçmalama, ölmemiştir. Öyle bir şey olmaz. Gelin beyler, dalıyoruz. Yürü. Kaptan Amerika'nın hıncını alacaksa ölmemiştir ya. Mümkün değil. Ben sanmıyorum öldüğünü. Dalın. Tüm yetenekleri şu anda kullanıyorum. Ortalık kargaşa oldu yalnız ya. Savaş alanına döndük ya. Ne oluyor bir saniye. Herkes başka düşmana gitmiş. Bir saniye. Kime daldığımı görmüyorum ki ben. Şey mi dalıyorum? Thunderbolt var dediğiniz, onu göremedik. Birader öldün. Baş düşman mı var? Geldim. T'Challa. Sahte T'Challa. Sersemledi. Dalın. Daha da sersemletelim. Kombolar kombolar. Yeteneğim açıldı. Yeteneğimi kullanıyorum. Kaptan Amerika adına. Ölmedin mi? Nasıl ölmedin ya? Bir saniye. Ölmen gerekir. Ölmen gerekir. Ne oldu lan? Ne oldu ya? Tekrar bitiyor derken. Jocasta merhaba. Kayıt tamam. Buraya S.H.I.E.L.D Direktörü Nick Fury tarafından bir mesaj iletmek için gelecekten gönderildim. Dünya bilinmeyen bir güç tarafından tehlike altında. Direktör Fury'nin son mesajı. Yapma be. Başarısız olduk. Ölüyorum. Her şey bitti ve daha bunların nedenini bile bilmiyorum. Başarısız oldum. Siz son umudumuzsunuz. Son şansımız. Jocasta sizi kıyametin öncesine götürecek ve yeni bir sorumlu atayacak. Jocasta. Mesaj burada sona erdi. Seni buraya getirdim çünkü albayın seçtiği yeni S.H.I.E.L.D lideri sensin.
Nick Fury bu ekibi en çok güvendiği kişilerden oluşturdu. Kaptan Amerika, Steve Rogers ve Demir Adam. Tony Stark ve son olarak da Black Widow. Kendisi Natasha Romanova olarak da biliniyor. Biliyorum, tanıyorum onları. Ajan olarak yanındaki kahramanlarla beraber dünyayı gelen tehditlerden korumalısın. Elimden ne geliyorsa yaparım. Senin gibi yeni ajanlar için hazırlanan eğitimler var. Eğitimlere gerek yok be. Gerçekten gerek yok ya. Biliyorum oyunu. Ya yapma be. Eğitim istemiyorum aslında ya. Girelim. Tamam. Bence de hazırım. Savaşalım. Kaptan Amerika, Demir Adam ve Karadul'u daha da güçlendirebilirsin. Tamam, başlayalım. Dünyanın sonu. En büyük sorunumuz konuyla ilgili hiçbir bilgimizin olmaması. Öncelikle adım adım ilerleyelim. Bunun arkasında kim olabilir? Bana sorarsan S.H.I.E.L.D'in düşmanları olabilir bak. Hydra mı? Aynen. Olabilir. Açgözlülükle yapılmış bir şey olduğunu sanmıyorum. Hydra bile dünyanın sonunun gelmesini istemez herhalde. Yaptıklarının sonucunu önemsemeyecek bir kişi var o zaman. Kim? Ultron. Jocasta, radarınla Ultron'un yerini saptayabilir misin? Bir deneyelim kaptan. Entropi radarı başlatılıyor. Sinyal normal. Sinyal menzili genişletiliyor. Gelen bilgi analiz ediliyor. Şunun için açıp bir parçalarına ayırabilsem. Yapma be Tony. Yapma şunu. Ne dedin? Hiç. Kendi kendime konuşuyordum. Ultron'un enerji yayılımına uyan bir hareketlilik saptadım. Enerji yayılımı doğruluk oranı %12. Artmaya devam ediyor. Bu ne demek bilmiyorum ama hiç yoktan iyidir sanırım. Yani ben de bilmiyorum. İşe Ultron'dan başladım. Nerede kendisi? Manhattan semalarında Stark Kulesi'ne yaklaşıyor. Demir Adam. Hayırdır? Bunlar senden ne istiyor? Of ya. Neden ben? Alo millet. Biraz hızlı olsak diyorum. Tabii. Kendi yerin olunca biraz ciddi oluyorsun. Gidiyoruz. Tony Stark'ın evine gidiyoruz. Ofisine gidiyoruz. Artık Vay be. Stark Kulesi yakınları Manhattan. Vay gelmişler. Bunlar kim? Yeni düşmanlar mı? Gelin lan. Vay vay vay. Ortam şenlendi. Dalın. Biz Avengers'ız oğlum. Kendinizi ne sandınız? Özellikle Demir Adam gel ya. Sen de oynayalım. Siz bizim Tony Stark'ımızın evine mi geliyorsunuz lan? Evini basmak nedir? Evinin yakınlarında bile durmanız hatayken baş düşman mı? Vay. Baş düşmanlığın da fenaymış yalnız. Gel bakayım. Oo, yeteneklere bak. Kullanmayalı bayağı yetenekleri gelişmiş. Tony iyi işti. Çok fazlalar. Bu kadar büyük bir hücum timi nereden geliyor? Ultron güçleri Stark Kulesi'ne geçirdi. Bildirilmeden evden atılmayı sen de sevmiyor musun? Dikkatli ol Tony. Bu yüzden seni seviyoruz kaptan. Jocasta kalabalık kontrolü nasıl sağlanıyor? Yani Bay Stark. Kule çalışanların hepsi, hemen hepsi yavaş lan. Bunu duymak güzel. Sık sık. Sonuncusunu da temizlemek gibi görünüyor. Çok heyecanlanma. Parti yeni başlıyor. Anlaşıldı. Hadi gidelim. Daha bitmedi mi? İlk görev tamamlandı. Tamam. Ama şu yazıları biraz yavaş geçseniz olmaz mı? Arkamızda attı mı kovalı lan, ben anlamıyorum ki. Çoğunu videoyu tekrar izleyerek takip edeceğim. Böyle hiçbir şey anlamadım. Hem okuyacağım, seslendireceğim hem de oyuna odaklanacağım. Biraz zor oldu ya. Bu oyunda biraz zor. Biraz yavaş geçseydi, ben geçseydim güzel olurdu. Pat pat geçiyor. Neyse. Burada bir görev tamamlama ödülü var. Alayım. İlerleyelim. Laboratuvardayız. Stark Kulesi içindeyiz. Lan siz kimin evine kulesine geliyorsunuz lan? Kimsiniz oğlum siz? Bu cesareti nereden buluyorsunuz? Gelin lan. Haddinizi bileceksiniz. Öyle bir şey yok. Demir adam gel bakayım bir. Gel Tony. Tüm hıncını bu şeylerden çıkar. Emir insanlardan. Biraz aptal oldukları için öldürmen kolay olur.
İleri. Düşman saptandı. Yok be, değildir. Bence kontroldeki Rhodey değil. Bence de bir istilacı. Aynen öyle. İstilacı. Ultron sistemi kullanabiliyor. Bunu da o kontrol ediyor olabilir. Bence de. Davranıyor. Dövüş modülü başlatılsın. Hadi gidiyoruz. Dövelim. Dövelim. Pataklaya pataklaya yok edeceğiz. Ya da ele geçireceğiz tekrar. Bırak lan kankamızı. Sen kimi yönetiyorsun? İstilacılara burada yer yok. Bir de bizim yaptığımız şey ya. Bizim yaptığımız kıyafet yani ekipman falan. Sen hayırdır? Ultron. Ultron iyice oldu valla. Yüzsüzce çok şey yapıyor. Hey bir dakika, benim yaptığımız hiçbir zırh bu kadar zayıf olamaz. O zaman bizim yaptığımız neyse? Fazla gurur insanı kör edermiş. Sistem kapatılıyor. Bilgi analizi başlatılıyor. Ne çok konuştum böyle. Kapatayım gitsin. Bu kadar gayet kolaydı. Bu zırha neler olduğunu anlamak için epey incelemem gerekecek. İncele zaten. Bu arada bu zırh benimkilerden değil. O zaman ben yanlış konuştum. Kusura bakma Tony. Senin yaptığın mal her zaman kaliteli olur. Böyle saçma sapan hasarlar almaz fazladan. Eyvallah. İç kısmı bile baştan sağmaya mı yapılmış? Yo. Emin misin birader? Kendi eserimi tanırım ve bu benim değil. Bence de. Gidelim. Ultron Bay Stark doğru söylemiş. Ultronlarla ilgili bir gariplik var. Ne demek istiyorsun? Ultron'un önceki davranış biçiminden oldukça farklı davranıyorlar. Ben demiştim, birkaç vidaları eksik gibi davranıyorlar. İlginç. Seri üretimden kaynaklı olmasın? Seri üretim mi? Olabilir. Her durumda elimdeki Ultron verileriyle uyuşmuyorlar. Çok hasta araştırmalara devam et ve bize kesin sonuçlar gönder. Biz de Stark Kulesi'ni geri alalım. Tamam, alalım. Sorun yok. Ele geçiremezler ki burayı. Kolay kolay ele geçirebileceklerini sanmasınlar.
Ne? İnanamıyorum Vizyon. Önce zırhım, şimdi Vizyon mu? Bu da bu Ultron işi. Vizyonun kayıtlı bilgileriyle %70 uyuşma. Bildiğimiz Vizyon değil, burası temiz. Sahte olmaları beni rahatlattı. Aynen beni de. Durumu çözünce bana da söyle. Demek geldiniz. Biz de işimizi yeni bitirdik. Hayır lan, bizimki yeni başlıyor. Emin misin? Sen sahtesin. O yüzden sen sorun olmayacaksın. Kusura bakma. Bizim vizyonumuz böyle şeylere girişmez. Arkadaşlarını asla satmaz ya. Oo. Kaçınmalar. Öyle mi diyorsun yani? Gel. Kadroyla biraz iş yapalım. Gel birader. Gel sahte. Çakma diyelim hatta biz. Çakma vizyon. Bölüm adını büyük ihtimal çakma vizyonla fight yapacağım. Bilmiyorum, daha karar vermedim ama %50 ile 50. Birader nereye kaçıyorsun? Kaçma birader. Öldün. İşte bu kadar. Beklenmedi bir karşılaşma. Birinci bölümün ikinci görevini yaptık. Devam. Devam edelim. Artık çok geç. Ne? O birazdan burada olacak. Kimden bahsediyorsun? Bence bizim umurumuzda. Sen bize ne istediğinizi ve ne çaldığınızı söyleyin. Senden bir şey çalmadım. Dediğin doğruysa amacın ne? Yakında öğreneceksin. Bir dahaki karşılaşmamızda. Yoğunluğunu değiştirmeye başladı. İnceliyor. Yakala onu Natasha. Zaten olabilir ama gerçek vizyonu yoğunluk değiştirme yeteneğine sahip. Bitti. Geri dönüp kayıp bir şey var mı diye kontrol edelim. Çok hasta. Hemen başlıyorum kaptan. Pekala, bunu da bitirdiğimize göre beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hikayemize güzel bir şekilde başladık. İlk önce dünya istilacılar tarafından, başka bir boyuttan gelen istilacılar tarafından yok olma eşiğine geldi. Nick Fury galiba öldü. Başarısız olduğunu söyledi. Ne konuda başarısız oldu bunu tam olarak bilmiyoruz. Öğrenmeye çalışıyoruz. Neden buraya geldiler? Neden Tony Stark'ın kulesine gittiler? Neden orayı ele geçirdiler ve orada ne yapmak istiyorlardı? Bunların hepsini bir sonraki bölümde öğreneceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu bölüm hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı ve sayfayı takip etmeyi unutmayın. Videoyu da beğenin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.